Selam.
Bu da iyiymiş ya. Hiçbir şey olmamış gibi yapıyoruz ha. Dün gece erkek arkadaşımla hiç dans etmemişsin gibi.
Melisa, canım çok sıkkın. Bak Ayşe'ye olanları biliyorsun, şu an sırası değil.
Bana ne? Babasına yalan söylemeseymiş o da. Benim problemim sen ve Kanat.
O gerçekten anlık bir şeydi, o sandığın gibi bir şey değil ki.
Yalancı.
Melisa bak, neye inanmak istiyorsan ona inan. Gerçekten şu an hiç umurumda değil.
Senin de diğer o sefillerden hiç farkın yokmuş. Sen de arkadaşın gibi buradan sürüne sürüne gönderileceksin. Kendine dikkat et Ekim.
Bu okuldakilerin derdi ne? Her şeyiniz var. Her şeyiniz. Ya siz daha ne istiyorsunuz ya? Ne, ne, ne?
Huzur! Artık burada da yok.
Pardon ya. Çok pardon. Ben unutmuşum, okul sizin okulunuz, kurallar sizin kurallarınız.
Memnun değilsen niye buradasın? Ne oldu? Sustun. Cevap versene, niye buradasın?
Sana ne?
Ne diyorsun? Hala bunun bir işaret olmadığını mı düşünüyorsun?
Neyin işareti ya?
Cevap vermeden bu odadan çıkamayacağının. Neden bizden nefret ediyorsun?
Ver telefonumu. Sen?
Bir şey mi söyleyecektin? Sen dedin sustun.
Yok. Yok bir şey.
Sen dur bari, dur, dur, dur. Biriniz durun ya. Abi aç, abi aç. Ne olursun aç şu telefonu.
Of. Sakin ol Ekim. Sakin ol. Bir şey anlamamalı, hiçbir şey belli etmemelisin.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Ne kaçacağım senden?
Ben de okulu kırdım senin gibi. Nereye gidiyorsun?
Eve.
Yapma ya. Hiç eğlenceli değilsin. Okulu kırıp eve gitmek neymiş? Atla hadi.
Gerek yok.
Evin bir yere kaçmıyor, merak etme. Biraz tur atalım, bırakırım ben seni.
Ya eve gidiyorum dedim.
Bana bak. Yoksa sen benden korkuyor musun?
Ne korkacağım senden ya? Arabana binersem susacak mısın? Bırakmana gerek yoktu, kendim giderdim. Sağdan. Sağdan dedim ya sana.
Pardon ya, bir şey mi dedin?
Geri dön, sağdan girecektik.
Buradan dönüş yok, dönersem ceza yerim.
Lütfü Allah aşkına bak şunu doğru düzgün yap, takır tukur sesler geliyor.
Merak etme, o iş bizde.
Vay be, arabaya bak anasını satayım. Ekim? Allah Allah.
Kızım ne yaptın ya?
Ekim görmedim.
Of, bilekliğin yüzümü çizdi.
Özür dilerim, görmedim. Gel bir su tutalım.
Gel al gel. Tamam çok istiyorsan gel al.
Gerçekten. Sana inanan da kabahat. Ver telefonumu.
Leyla.
Ağlıyor musun sen?
Sokağı sevmiyorum. Buradan gitme dedim sana.
Neden sevmiyorsun? O gün. Kaza günü yani. Sen de yanındaydın değil mi? Arabayı kim kullanıyordu görmedin mi? Görmedin ama arkadaşına çarpıp kaçanın bizim okuldan olduğuna inanıyorsun.
Derdin ne senin?
Seni anlamak.
İndir beni. İndir dedim sana. Nereye götürüyorsun? İndir beni.
Olmaz. Eve bırakacağımı söylemiştim ya.
Tamam dön şuradan o zaman. Dön. Dön dön.
Soruma cevap vermedin. Sence arkadaşına çarpıp kaçan gerçekten bizim okuldan biri mi?
Sonra cevap verirsem inmeme izin verecek misin?
Hayır.
Bilmiyorum. Bilmiyorum tamam. Ha nereye gidiyorsun? Nereye götürüyorsun beni? Bırak. Dön şuradan bir yerden dön.
Geldik.
Nereye geldik?
Bin görürsün. Hadi gel. Güzel bir mekan burası.
Bak yeter artık, çok uzadı bu konu, ben gidiyorum.
Oyun bozanlık yapma. Gel işte. Hem içeride tanıdık da var. Ayrıca evde oturmak için de okul kırılmaz. Hazal?
Okulu mu astınız siz?
Evet. Senin için sorun mu?
Yok yani benim için ne sorun olacak bana ne de. Ee, ikiniz ne ara bu kadar samimi olduğunuzu anlamadım.
Yok, samimi falan olmadık biz. Ee, kendisi beni zorla getirdi. Bu arada sen burada mı çalışıyorsun?
Duyan da kaçırdım zannedecek. Bakma sen ona. Ne ısmarlıyorsun bize?
Geçin oturun siz.
Nereye oturmak istersin hanımefendi?
Her zamanki yerine otur paşam.
Muzi?
Melisa?
Kanat'ı gördün mü?
Bilmiyorum. Görmedim Melisa.
Okuldaydı, nereye gitti?
Bilmiyorum, görmedim dedim ya. Ayrıca ben nereden bileyim, Kanat'ın velisi miyim ben ya?
İyi tamam be. Görürsen aradığımı söylersin.
Okey, söylerim.
Vay. Okuduğunu anlayabiliyor musun ya sen?
Yok be, ne anlayacağım, öyle resimlerine bakıyorum ben.
Arkadaşın nerede?
Kim?
Mevsim diyorum. Sonbahar.
Ha, Ekim. Onun başı ağrıyordu, gitti.
Emin misin?
Eminim Melisa. Ne oldu?
Yok bir şey.
Melisa birlikte değillerdir. Kurma kafanda artık. Taktı bu da iyice Ekim'e.
Neredesin Kanat? Yine nereye kayboldun?
Abi baksana şuraya. Kanat Efendi yeni gelen burslu kızı kapmış.
Bu fotoğrafı Melisa'ya gönderelim hemen abi.
Ben Hasan'ı zengin sanıyordum.
Gönlü zengin onun.
Bakalım beğenecek misiniz?
Eline sağlık.
Senin uydurduğun bir şey mi bu?
Hiç işte.
Otursana.
Ee, yok benim içeride işlerim var ama Ekim sen gelsene bir yardım et bana.
Hazan, bir şeye taşınacaksa ben yardım edeyim.
Yok biz Ekim'le hallederiz. Sen neden okulu kırdın? Kanat için mi?
Saçmalama, ne alakası var?
Ekim yanlış yoldasın. Kanat'ın etrafındaki kızları nasıl etkilediğini bilirim. Aşık olma ona.
Ya nereden çıktı şimdi bu?
Ben uyarayım da seni. Canını yakar. Adam gibi sevmeyi bilmez.
Bakma öyle. Çok iyi tanıyorum kendisini. Neyse. İçeride işlerim var, onları halledeceğim. Bir şey lazım olursa seslenin.
Arkadaşlar koşma halk edebiyatında en çok kullanılan nazım biçimlerinden biridir. Dörtlük sayısı üç ile beş arasında değişebilir. Ee, şair koşmanın son dörtlüğünde adını söyler veyahut mahlasını söyler. Mesela bir örnek vereyim size. Eğer benimle gitmek dilersen, eğlen güzel yaz olsun da gidelim. Bizim iller kıraçlıdır, aşılmaz. Yollar çamur, kurusun da gidelim. Karacaoğlan der ki, buna ne fayda? Hiç rağbet kalmadı yoksula bayda. Bu ayda olmazsa gelecek ayda. On bir ayın birisinde gidelim. Evet Melisacığım, bu dörtlükleri yazan Ozan kimmiş?
Telefonumu almaya hakkınız yok. Hocam.
Ama ben size daha en başta kurallarımı anlatmadım mı? Ha? Derslerde telefonlarınızı unutacaksınız demedim mi? Hı? Mesajlaşmak yasak demedim mi? Sessize alacaksınız demedim mi?
Telefonumu geri verin. Lütfen.
Zil çalınca alırsın artık.
Lütfen dedim.
Çık dışarı, sakinleş biraz.
Beni karşınıza almak istemezsiniz hocam.
Artık bu telefonu müdür beyden alacaksın. Çık dışarı. Çık!
Ben kendim giderim. Teşekkürler.
Niye teşekkür ediyorsun?
Kahve için?
Hazal ısmarladı, ona teşekkür et. Şş. Sana bir soru soracağım. Bana doğruyu söyleyeceksin.
Sor.
Sıkıcı biri miyim ben?
Nereden çıktı şimdi bu?
E kaçıyorsun yanımdan. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor.
İşlerim var.
Hani eve gidiyordun?
Evde işlerim var.
Çok inandırıcı.
Okulda görüşürüz.
Karakola gideceğiz.
Buyurun.
Şey, ee, kolay gelsin. Ben Selçuk komisere bakmıştım ama buralarda mı?
Az önce çay ocağına indi.
Aş- aşağıda mı?
Evet.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Abi, abi ben çok önemli bir şey buldum.
Ne buldun Ekim? Yine gri araba mı gördün?
Yok abi, daha önemli.
Ya bu sefer plakasını aldın o zaman.
Abi bir dinle, izin ver ben sana bir anlatayım. Hı?
Ekim. Bak ben seni anlıyorum. Arkadaşına bu kötülüğü yapanların yanına kalmasını istiyorsun. Ama işte.
Abi ben maskeyi gördüm.
Hangi maskeyi?
O gün kaza günü şoförün yüzünde olan maskeyi.
Emin misin?
Abi gördüm diyorum, okulda bir öğrencinin dolabındaydı.
Kimin dolabında gördün?
Kanat.
Kanat ne?
Kanat Günay.
Biraz sesini açabilir misin?
Birini mi bekliyorduk?
Yo, ben birini beklemiyordum.
Sizin misafirleriniz mi gelecekti? Arkadaşlarınız falan mı? Kimmiş?
Polisler geldi Rıza Bey. Sizi görmek istiyorlarmış.
Buyurun.
İyi akşamlar. Komiser Selçuk Erli.
Oğlunuz Kanat evde mi?
E bu saatte nerede olacak? Evet evde.
Kendisiyle mümkünse bir görüşmek isterim.
Tabii görüşebilirsiniz. Neden?
Kaza hakkında. Hani şu oğlunuzun okulun adının da karıştığı kaza.
Ah, evet ya çok üzücü. Çok üzücü, trajik bir kazaydı değil mi? Oğlumla ne alakası var?
Arkadaşlar yeni bir şeyler bulmuşlar. Birkaç soru soracağım.
Kanatçığım gel gel. Bak komiser Selçuk sana bir şeyler soracakmış. Yardımcı olur musun ona? Ee, isterseniz çalışma odasına geçin hadi.
Arkadaşlar sizi bekleyin.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Bugün okuldaki öğrencilerden biri dolabında bir maske görmüş. Tanık ifadesine göre kaza günü arabayı kullanan şoförün yüzünde takılı olan maske.
Kimmiş o tanık?
Tanığı bırak, bana maskeden bahset.
Bakın söylediğim gibi. Bende maske falan yok. Kim uydurduysa da yalan söylemiş.
Tamam, sakin ol. Gerçek nasıl olsa birazdan ortaya çıkacak. O arabayı sen mi kullanıyordun?
Hayır.
Bak arkadaşlar dolabını açıyorlar şu anda. İstersen cevabını bir daha düşün.
Bu dolap.
Behzat dolabı açalım.
Tamamdır.
Ne yaptınız? Açtınız mı dolabı?
Tabii amirim. Müdür bey kusura bakmayın. Gecenin bir yarısı getirdik sizi buraya ama.
Söylemiştim. Okulumuzun öğrencileri iyi ailelerin çocuklarıdır. Hatta bu kırdığınız dolap Rıza Bey'in oğlunun dolabı.
Görevimizi yapıyoruz efendim.
Haklısınız memur bey ama bu kaza olayı artık kapandı, bitti, gitti. Hala neden bir takım asılsız ihbarlarla okulumuzu lekelemeye çalışıyorlar? Biz de bilmiyoruz. Umarım bu sondur.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Kanatçı, bildiğin her şeyi anlattın mı? Yardımcı oldun mu komisere?
Kusura bakmayın, siz de akşam saati rahatsız ettik.
Yok canım. Size yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Teşekkürler Rıza Bey. İyi akşamlar.
Bir şeye ihtiyacınız olursa kapımız her zaman açık.
Teşekkürler.
Ee, ben bugün cheesecake yapmıştım. Sen seversin. Getireyim mi hemen?
Baba, baba, baba bir dakika dinle. Baba bırak.
Baba ben bir şey yapmadım baba. Baba vallahi benden değil, yemin ediyorum baba, baba.
Baba onun bir suçu yok, bırak.
Kanat ne olur, Kanat ne olursun dur.
Çekil.
Polis.
Çekil.
Polis onu sormadı bile, benim için geldi, görmedin mi? Baba!
Yediğin cezasını hep başkaları çekecek. Sana bunu daha önce de söylemiştim. Kalk hadi kalk.
Baba yeter! Yeter babana dokunmayacaksın.
Demek öyle istiyorsun. Sıranın kime geldiğini biliyorsun değil mi? Hı? Aferin. Aferin Kanat.
Baba, baba. Baba, baba ne olur. Baba yapma Allah aşkına. Allah aşkına. Ben bir şey yapmadım. Ne olur. Baba. Anne. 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 Baba, tamam. Baba, baba polis beni sormadı bile.
Baba onun bir suçu yok. Yapma.
Baba, baba yapma.
Duy beni, duy beni.